Merhaba dostlar. Bu videomuzda Murat ismini analiz edeceğiz. Murat ismini Arapça harflerle yazdığımızda Mim, Ra, Elif, Dal harfleriyle yazarız. Bu harfleri hesap ettiğimizde ismin ebced değeri kardeşlerim iki yüz kırk beştir. İsmin ebcedine göre esması Ya Nur Celle Celaluhu ismidir. İsmin ebcedine göre değerli taşı turkuaz taşıdır sevgili kardeşlerim. Murat isminin uyumlu olduğu isimler Derya, Hilal, Hafize, Tuğçe, Dilara, Hülya, Arzu gibi isimlerdir. İsminizde M harfi varsa karakterinizle alakalı şunları söyleyebilirim. Bu kişiler e, üstün yetenekli olurlar. Doğuştan böyle anaç insanlardır. Ve duygusal insanlardır. Duyguları ön planda insanlardır. Ve duygularının güçlü olduğundan dolayı e, aşk hayatlarında başarılıdırlar. İnsana güç verirler. Kendileri de güçlü, dirayetli insanlardır. Parayı nereden kazanabileceklerini çok iyi bilirler. Parayı nereden kazanacaklarını iyi bilirler. Çünkü bu insanlar ticarete yatkınlık ve yüksek zeka seviyeli kişilerdir. Yani yüksek zekalı insanlardır bu insanlar. Tabii duygusal yapıları çok öne çıkıyor bu kişilerin. Cinselliğe önem verirler. Sevdiği insanları koruyup kollayan bir yapıları vardır. Mantıklı, iradeli, üstün yetenekli insanlardır bunlar. Mesela bu kişiler herhangi bir işe konsantre olmakta bir zorluk çekmezler, sıkıntı çekmezler. Bunu da ifade edebilirim değerli kardeşlerim. Yine ruhsal ve bedensel açıdan kardeşlerim çok güçlü olurlar. Her sahada başarılı insanlardır. Düzenli, bilinçli adım atan kişiler ve karakterlerdir. İsminizde eğer U harfi varsa bu kişilerin karakteriyle alakalı şunu söyleyebiliriz. Bu kişilerin karakter analizlerine baktığımızda hiç beklenmedik bir başarı, hiç umulmadık bir yetenek kazanabilirler. Ve bu insanlar böyle içine hani harfle de alakalı içine her şey konulan bir kaba benzer.
Yani bu kişiler şanslı kişilerdir. Her şeyi öğrenmek, her konuda bilgi sahibi olmak için güç harcarlar, çaba sarf ederler. Ancak gel gelelim bu insanlar biraz kararsızdırlar yani. Değerli kardeşler, durgun görüntülü, çok ağır hareket eden, hani işleri biraz ağırdan alan, hatta bazıları bu insanlar için şey der, ya burada çok savsaklıyor işi filan der. Bu tarz bir profil çizen kişiliktir. Karakter analizlerine baktığımızda bunları görürüz. Durgun olduklarını, işi ağırdan aldıklarını, sevdiği insanı ama mesela her şeyin üstünde tutar. Genelde başarılı olurlar, yetenekli insanlardır, açık görüşlüdürler. Her fikre kardeşlerim açıktırlar. Bu insanlar değerli kardeşler bir bilgiye sahip olmak için, bir konuyla alakalı bilgi sahibi olmak için çok çaba harcarlar. Zevkli, zevk sahibi ve azimli insanlardır diyebiliriz. İsminizde R harfi varsa karakterinizle alakalı, analiziyle alakalı karakterin şunu söyleyebilirim. Bu kişiler böyle sevilen, sayılan, efendim imrenilen kişilerdir. Ve iyi bir liderdirler. Yani yöneticilik vasıfları ön plandadır. Davaların üzerine korkusuzca giderler. Ve bunlarda şöyle bir mizaç vardır. Bu kişiler zenginden alıp fakire veren bir mizaçtadırlar. Kişilikleri, duruşları karizmatiktir. Ve gösterişi sevmeyen tiplerdir. Ancak şuna dikkat etmek lazım bu karakterde. Bu kişiler çabuk sinirlenir, çabuk öfkelenirler değerli kardeşlerim. Biraz böyle tereddütlü kişilik diyebiliriz bu insanlara. Bazı konularda karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirler. Genel mana itibarıyla kendinden emin ve sayılıp sevilen insanlardır. İyi bir liderdirler. Sade görünüşlü olurlar, abartıyı sevmezler ama o sadeliğin içinde bile bir karizmatiklik, bir karizma söz konusudur. Entelektüel ve zeka bunlar da önemlidir. Entelektüel kişiler e, güzellikten bunlar için daha önemlidir. Yani etrafında seçtiği insanların zeki olmaları, entelektüel olmaları, güzel olmalarından, yakışıklı olmalarından daha kıymetlidir sevgili dostlarım. İsminizde A harfi varsa karakter analizine baktığımızda şunları söyleyebiliriz.
Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken. Bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi e, macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz. Bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir. İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. Ee, sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. İsminizde T harfi varsa, hocam bu kişiler karakter analizleriyle alakalı şunu söyleyebilirim. Sihirli bir mizaca sahip olurlar. Çok enteresan kişiliklerdir. Böyle tanıdığı insanlara çok iyidirler. Çok candandır. Her şeylerini verebilir. Her şeylerini paylaşabilir. Ama tanımadığı kişilere karşı biraz mesafeli davranırlar. Başkalarının idaresi altında yaşamaktan zevk alırlar. Yani onları yönlendiren, şunu şöyle yap, bunu böyle yap diyen, kendilerine bir görev verilmesini seven insanlar, biraz böyle memur kafası derler yani. O tarzda karakterlerdir. Çünkü sorumluluk almaktan biraz endişe duyarlar. Olayları iç dünyalarında çözmeye meyyal insanlardır. İç dünyalarında çözmeye meyillidirler. Oldukça ketum e, tavırlı, duygularını karşısındakini açmayı böyle biraz zor başaran kişileri temsil eder. Bu karakterle alakalı bunu söyleyebilirim. Gizemli bir mizaca sahiptirler. Ama bu insanlar romantik olurlar. Tam aşk insanıdırlar yani. Erkek olsun, bayan olsun.
Bir eksileri duygularını çok fazla dile getiremezler. Yani duygularını ifade etmekte biraz zorlanırlar. Kendi başlarına iş yapmaktan, sorumluluktan çekinirler. Zaman zaman karakterleri değişir. Böyle bakarsın ki uysal bir insan oluvermiş. Bunları söyleyebilirim değerli kardeşlerim.